Leylek Vet olarak herkese esenlikler. Bugün kedilerde tüy dökümünden bahsedeceğiz. Dökülme, tüyün uzunluğundan bağımsız olarak bir kedinin hayatında normal ve doğal bir süreçtir. Çünkü kedi kürkünün büyüme döngüsü her bir tüyün uzamasına, dinlenmesine, ölmesine ve ardından dökülmesine bağlıdır. Bununla birlikte kedilerin bazı dönemlerde daha fazla tüy döktüğü doğrudur ve bu da normal bir durumdur. Kedilerde tüy dökme büyük ölçüde kedinin gün içerisinde güneş ışığına maruz kaldığı süre ile ilişkilidir. Açık alanlara erişimi olan kediler tipik olarak yılda iki kez tüy döker. İlkbahar aylarının başında sıcak yaz aylarına hazırlanmak için kışın ihtiyaç duyulan kalın tüyler dökülür. Sonbahar mevsiminde de soğuk kış aylarına hazırlık amacıyla kalın tüylerin çıkabilmesi için mevcut tüylerin dökülmesi gerekir. Kapalı mekanlarda yaşayan kedilerde ise evlerde hem ısıtma hem de soğutma sistemleri bulunduğu için biyolojik sistemlerinin kafası karışır ve bu nedenle sürekli bir tüy dökme durumu görülür. Kediler kendi kendilerine bakım yaparlar ancak ölü tüylerin daha rahat dökülmesi için insan yardımına ihtiyaç duyarlar. Uzun tüylü kedilerde koltuk altı, göğüs, göbek, arka bacaklar, kuyruk ve kuyruk tabanında bulunan tüylerde kıtıklaşma meydana gelir. Tüy kıtıklarının önlenmesi için bu bölgelerin düzenli bir şekilde, haftada birkaç kez taranması gerekir. Ayrıca kısa tüylü kedilerde bile sonunda tıraş olmayı gerektirecek kadar sert tüy kıtıklarının görülebileceğini unutmamalı ve böyle bir durumla karşılaşmamak için kısa tüylü kedileri de haftada bir kez fırçalamayı ihmal etmemeliyiz. Tarama ekipmanlarını seçimi. Kediler her ne kadar tüylerine çok iyi bakan canlılar olsalar da arada sırada insanların yardımına ihtiyaç duyarlar. Günümüzde kedilerin tüylerini taramak için farklı özelliklerdeki birçok kedi tarağı ile karşılaşmak mümkündür. Bu kadar çok çeşit arasından kediniz ve onun tüyleri için en uygun olanı bulmaya çalışırken birkaç deneme yapmanız gerekebilir. Metal taraklar kedilerin tüylerinde meydana gelen düğümleri açabilir ve ölü tüylerin toplanmasına yardımcı olabilir. Kauçuk taraklar da en çok tercih edilen diğer tarak türüdür. Bu taraklar kedilerin gevşek tüylerini havalandırarak dökülmesini sağlar. Tarakların sunduğu bir diğer avantaj ise yarattığı masaj hissidir. Kediler tüylerine yapılan bu masajdan çok hoşlanırlar. Çok sık dişli tarakların kullanılması önerilmez. Bu taraklar tüylerin sökülmesine ya da daha kolay kıtıklaşmasına yol açabilir.
Ayrıca tüylerin sökülmesi cildin tahriş olmasına ve kedinin canının yanmasına yol açar. Kedilerde tüy dökme ne zaman normal değildir? Uzun tüylü kedilerin kısa tüylü kedilere göre daha fazla tüy döktüğüne dair yaygın bir inanış vardır ancak bu doğru değildir. Tüy dökme miktarı ırklara göre değişiklik gösterir. Bazı ırklar her ne kadar kısa tüylü olsalar da bazı uzun tüylü ırklara göre daha fazla tüy dökebilirler. Ancak kedinizin alışılmışın dışında tüy dökmeye başlaması bir probleme işaret edebilir. Böyle bir durumla karşılaştığınızda problem ilerlemeden veteriner hekim ile iletişime geçmeniz gerekir. Alerji, kalp kurdu, pire, kötü beslenme, stres, hamilelik, güneş yanığı ve daha birçok şey kedilerde tüy dökülmesine neden olabilir. Eğer kediniz kürkünü tırmalıyorsa, ısırıyorsa ya da çiğnemeye çalışıyorsa mutlaka veteriner hekime götürmeniz gerekir. Muayene sonucunda kedinizin aşırı tüy dökmesinin altındaki sebep bulunamasa bile dökülmeyi azaltmak için yapabileceğiniz bazı şeyler var. Daha dengeli bir mamaya geçmek, tüylerini düzenli olarak taramak ve parazit kontrollerini düzenli bir şekilde gerçekleştirmek kedinin dökülen tüy miktarında gözle görülür bir değişiklik yaratır. Tüy dökülmesinde beslenmenin yeri. Kedilerde tüy dökülmesini doğru bir beslenmeyle azaltmak mümkündür. Kedilerin beslenmesinde protein ve yağ gibi iki ana bileşen önemli rol oynar. Kediler zorunlu etçil oldukları için diğer canlılardan daha fazla proteine ihtiyaç duyarlar. Kuru mama ile beslenen kedilerde beslenme içeriğinin en az %45'inin protein olması gerekir. Üstelik bu protein de hayvansal protein olmalıdır. Kedilerin kürkünün yapı taşı da proteindir ve kediler yeteri kadar protein almadığında kürkleri anında bu durumdan etkilenir. Parlak ve sağlıklı tüyler için önemli olan diğer bileşense yağ asitleridir. İçerisinde omega 3, omega 6 ve soğuk denizlerde yaşayan balıkların yağlarının yer aldığı mamaların seçilmesi gerekir. Kuru mama ile beslenen kedilerin beslenme içeriğinin yaklaşık %25-35'i yağdan oluşmalıdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Leylek Vet olarak herkese mutlu günler dileriz.